Merhabalar, Becerikli Mutfak'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcanlı börek tarifi paylaşacağım. Öncelikle hamuru yoğuralım. 6 su bardağı un, 2,5 su bardağı su. Suyu dikkatli ekleyelim. Tuzunu da ekledikten sonra hamuru iyice yoğuralım. Hamur kıvamı aldıktan sonra tezgaha alıp tekrar yoğuralım. Daha sonra hamurumuzu kaba alıp 15-20 dakika dinlendirelim. Bu arada iç harcını hazırlayalım. Soğanı yemeklik doğrayalım. Patlıcanları da minik küpler halinde doğrayalım. Domatesi ve biberi de doğradıktan sonra tavayı ocağa alıp içerisine sıvı yağ ekleyelim. Daha sonra içine soğanları koyup biraz kavuralım. Sırasıyla biberi, patlıcanları, sonra domatesleri de ekleyelim, kavuralım.
Biraz karıştırdıktan sonra tavanın kapağını kapatalım. Patlıcanlar yumuşayana kadar pişsin. Sonra tuzunu ve baharatlarını da ekleyip karıştıralım. Şimdi hamuru tezgaha alıp iki eşit parçaya bölelim. Sonra birinci bezeyi açalım. Yufkayı sıvı yağ ve zeytinyağı karışımıyla iyice yağlayalım. Yağladığımız yufkayı papatya şeklinde keselim. Daha sonra her bir yaprağı orta bölüme doğru katlayalım. Daha sonra tepsimizin boyunda açalım. Yağladığımız fırın tepsisine yufkamızı yayalım. Yaydığımız yufkanın üzerine bütün iç harcı dökelim. İkinci bezeyi de birincisi gibi açıp katlayalım. Daha sonra patlıcanların üzerine kapatalım.
Sonra üzerine yumurta sarısı ve sıvı yağ karışımını sürelim. Böreğimizi dilimleyip önceden ısıttığımız 220 dereceli fırına verelim. Bizim böreğimiz 20-25 dakikada pişti. Bu süre fırından fırına değişiklik gösterebilir. Ve böreğimiz servise hazır. Videomuzu buraya kadar izleyip beğendiyseniz kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayınız.